Bana abone olursanız ben size abone oluyorum. Beni yüz abone yapar mısınız? Rica ediyorum. Hatta iki yüz yapın ya. iki yüz olmak istiyorum. Yayına abone olup like atan kişilere ben de abone olup like atacağım. Birisi gelmesi geldiği zaman da üst taraftan görmek için açık tutacağım orayı ben. Chatten de bir şey yazabilirsiniz de. Şu an YouTube'da boş gezelim sizlerle. Ondan sonra da yani abone olup like atanlara ben de abone olup like atacağım. doksan sekizde kaldım ya. Bir türlü abonemi arttıramadım vallahi. Hemen şu an canlı yayındayım. Bir yüz olsam mükemmel olacak. Birisi bir şey attı. Kim atmış? Arda yazmış bir arkadaşımız. Source. Lan iki abone kalmış. Evet ya, iki abone kaldı. Son iki abone sonra yüz olacağım zaten. Ona uğraşıyorum zaten abonemi arttırmak için kanka. Ben kimim? Sınıftansın biliyorum. Abonenim attı oğlum. Abdülkadir'sin. Bu ne lan? mister Beast'e hakaret ediyorlar. Geç bunu. Ya yürü. Okula bırakmış. Ya. Boş konuşma lan. <laughs> Neyse. Abone olun ya. Abone istiyorum. Ha, canlı yayınım da burada. Kendi canlı yayınıma girdim lan. Aa. O kadar güzel. Kendi canlı yayınımı, kendi canlı yayınımı izliyorum.
Sayfayı bir yenilerim. Abone artmış mı bakalım. Bak doksan dokuz. Şimdi Ronaldo'yu sayfasını yenileyeceğim. Hatta abonesiyim ben Ronaldo'nun. Şimdi Ronaldo'ya şey yapacağım. Ronaldo'ya yapalım bir de. Bekle lan, nasıl yapılıyorduk? Bak. Ronaldo'ya girelim. Kanalı yenileyelim. yetmiş dört nokta bir. Tekrar yenileyelim. yetmiş dört nokta bir. Beni yenilesek bir abone bile artmıyor lan. Efendim. Bak hala doksan otuz şey. İki kişi olmuşuz lan. Hoş geldin kanka. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Abone olanlara ben de abone oluyorum. İnşallah yüz olacağız. yüz olmayı bekliyorum ya. Ben senin editörün olayım mı? Arda cevap ver bak, sinirleniyorum. Vermeyeceğim. Biliyorum Abdül'ü. Gel sizlerle birlikte video çekek. Çekebilir miyim lan acaba? Öyle bir şey olabilir mi ki? Abone olanlara abone oluyorum. Abone olun. Kendi oyunuma gireceğim. Çok değişik bir hissiyat. Neyse. Devam. Sizlere yeni shorts videolarıma bakayım. Gece açacağım canlı yayında ne yap yapayım? Kaç kişi beğenmiş lan? Oha lan, dokuz kişi beğenmiş. Güzel ha. Burada ses efekti diye yapmıştım. Bunu on iki kişi beğenmiş. Bunu on altı kişi beğenmiş. Güzel ha. Bunu on sekiz kişi beğenmiş. M C çek lan.
Mod diyor M C. Bekle bakayım. M C ne demek? Mod diyorsansa vardır illa ki. M C. Minecraft çek diyor. Biraz da gece çekeceğim kanka onu ya. Saat on ikiden sonra. M C M C bu mu lan? Aa, M C korku tüneli değil mi? Bekle ben sana önereyim. Tamam, bekliyorum. Eğer bir uygulamaysa indireyim hemen. Benim için sorun yok. O ne blok? Tek blok çek diyor. Olabilir. Oha, oha oğlum. Korku tüneli çekeceğim lan. Bekle, merak ettim. Çekeyim mi ya? Tek blok. Gelin oynayalım hadi. Sizlerle tek blok oynayayım. Ne demiş? Brawl Stars oyna diyor. Kanka ben Brawl Stars oynamam ki. Oynamayı direkt sevmiyorum. Yani oynayasım yok. Başka... Dur ya. Birazdan oynarız. Gece çeker çektiğim videoda oynayacağım. Tek bloğu. Belki orada oynarım. Efendim Arda yazmış. Benim sohbet kısmın şey mi lan? Açık ha. Selam. Ben de bir şey göndereyim diye. Bir kişi daha gelmiş. Hoş geldin kanka. Abone olup like atmayı unutma. Abone olmaya çalışıyorum. Abone olanlara ben de abone oluyorum. doksan sekizde kaldım. iki yüz olmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutma. Lan bekle seni yüz yapacağım. Yapabilir misin lan Hakikaten? Bekle, birisi öyle yazmış. Bakacağım yapabilir mi? Merak ettim. Eğer yüz yaparsa yemin ederim teşekkür ederim vallahi. Büyük bir teşekkür. Merhaba yazacağım. Aa, çok değişik şeyler yazıyorum lan.
Bekliyorum bakalım beni yüz yapacakmış. Şimdi kaç oldum? Osimhen'in şeyi geliyor lan. Ne? Galatasaray atmış lan. Osimhen. Aferin aslanım benim. Bekliyorum seni, beni yüz yapacak. Vallahi doksan sekizim hala. Yenileyip yenileyip duruyorum lan sayfayı. İki dakika sonra bakalım bir. Oğlum ayıp ayıp git. Sizlerle birlikte ne yapabilirim? YouTube Studio'ya gireyim. Bir şeylere bakalım. on altı bin görüntüleme. seksen gelir kısmından yani para kazanamıyorum. Para kazanmak için bin aboneye geçmeniz lazım. Hatta gelin size canlı yayın açmayı öğreteyim. Canlı yayın mesela şimdi açamam ki, canlı yayındayım. Değil mi lan? Evet, açamam. Depo savaşları. Amerika depo savaşları efsane yemini. Aa, bu şeyin arkadaşı değil mi lan? Üf, Tuna Tuna. Evet evet. Tuna Tavus'un arkadaşı. Hatta videosu var bak. Sınırsız et restor- restorantını bastık. Batırdık. Güzel video gibi duruyor. Bakalım beni yüz yapmış mı kanka? Hala doksan sekizim. Beni kandırdı mı lan yoksa? Olabilir ha. Beni kandırmış da olabilir. Minecraft oynayacağım. Tek blok. Öne lan. Ha, hangisi oynayayım? Ee, hangisini oynamamı istiyorsunuz? Sen Arda ben kimim? Ala. Geçen de gelmişti. Hangisini indireyim bu tek bloklarından? Güzel bir tane seçmek istiyorum aradan. Yayında iki kişi var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olanlara abone oluyorum. Abonem artmış mı? Bekle. Hayır. Hemen girelim. Bunlardan ben hangisini indireyim? Siz seçin hangisini indireyim. Bakalım acaba güzel olan bir tanesini indirmek istiyorum. Hangisi güzelse onu indireceğim.
Dur oğlum, ben bunu yıldıza mı aldım? Lan lan lan. Yıldız almışım ben onu ya. İndirsem onu düşünüyorum ya. Güzel bir tane seçmek istiyorum. Güzel bir tane olarak ön üstteki nasıl? Ona bakacağım bir ya. Güzel olabilir. Bunu indirelim bir. Sessiz durdurayım. Bir like olmuşuz. beş like yapar mıyız ya? Hemen tamamdır. Hızlıca. Oğlum ben kura basmıştım. Bak. Yine mi ya? Bu nasıl bir şeymiş lan? Ha, güzelse oyna. Yüklerim lan ben bekle. Yapıyor mu lan gerçekten hareket? Bekle lan, indireceğim bunu. Bir test edeceğim onu. Güzel bir oyun öneriniz var mı? Onu indireyim. Oynayalım. Hangisi güzel bir oyun söylerseniz indireyim. Ee, ne indirebilirim? D L S yirmi beş. O var. O zaten var bende. Burada. P U B G. D L S yirmi beş P U B G. Ee, D L S P U B G oynamıyorum ya. P U B G. P U B G miydi? P U B G miydi? Neydi ya? Öyle bir şeydi. Free Fire oynuyorum ben. D L S var zaten. P U B G Mobile. Bu P U B G Mobile Free Fire oynuyorum ben. D L S var var. Oynamamı istiyorsanız oynayayım zaten. Oynayabilirim yani, sorun yok benim için. Güzel olur oynamak da. Mükemmel olur. Hemen gelin oynayalım market ya. Kötü vurdum ya. Kaldığım yerden devam ediyorum. üç sıfır yeniyordum. Şimdi yenilenir zaten. Bekle. Süre dolur.
Hemen. Bekle, sesi kısacağım ya. Çok büyük sesi var. Ha, ben D L S oynamak istemiyorum. Minecraft oynuyorum. Kamera yüklendi mi? Evet, yüklenmiş. Bu arada bilgisayar parası biriktiriyorum. Para atarsınız sevinirim. Hemen bunu indirelim. Next level dedim. Step. İndiriliyor mu lan şu an? Eğer yalan bir uygulamaysa vallahi şikayet ederim. Bu ne? Sarılara basıyorum, hiçbir şey olmuyor lan. Sadece ilerliyor, ilerliyor, bir şey yok. Yine. İndir. İndiriliyor mu lan şu an? İndirelim. Yes. Hemen. Reklamı atlayalım ya. Reklamı izlemek istemiyorum artık ben. Sevmiyorum reklamı. Boş, sonra girerim. Bu nereden çıktı? Neyse. Kanala bir gireyim. Hala doksan sekiz aboneyim. Beni yüz yapın ya Allah aşkına, lütfen diyorum. yüz olmak istiyorum. yüz. Gelin benim diğer canlı yayınlarımı izleyelim. Hangisini izleyelim? Hmm. Bu sabah açtığımı mı izlesem? Yoksa ilk açtığım canlı yayını mı izleyelim? İkinci izleyelim. İkinci açtığım canlı yayını. Çok iyi lan. beş like almış bu. Ondan sonraki üç, ondan sonra dokuz, bir, bir. bir yazan da en üstteki, o da benim kendi şu anki canlı yayınım. yirmi dakikadır yayındaymışız. Güzel. Bekle, arkadaşımın kanalına da bakacağım. İşte bu da. Arkadaşım tarif videoları atıyor. Onun videosu bu.
Güzel çekmiş ha. Çok iyi çekmiş. Helal. İzlemek istiyorsanız onu da takip edip izleyebilirsiniz. Minecraft oynayayım ben en iyisi. Evet. Ben gidiyorum Minecraft oynamaya. Benim normal eski dünyamın bir tanesi vardı. Ona girelim. Onu oynayalım. Şimdi ne yapacağım ben buradan? Heh. Şimdi bunu şöyle. Bu nereye alayım ya? Böyle burada dursun. Benim bir tane Survivor dünyam vardı. Ona girelim. Onu da oynayacağım. Güzel olur ya. Hiç kötü olmaz o dünya. Bir yarım saatte bunu oynasak. Zaten gece daha güzel bir canlı yayın açacağım saat on ikiden sonra. Gün günlerden cuma. Evet. Bu gece açıyorum yayını. Burası benim şu an e, evim. Evimi yapalım gelin. Balkon açabilir miyim ya? Hmm, zırhlarım kırılmış. Burada yatak. Yatağın ikinci yatak da mı var lan? Ee, ben yatağı koydum. Benim o şeyim nerede? Bir dakika bir dakika, benim şalkır kutularım vardı. Tam da buraya koymuştum. Hatta crafting table'ım vardı. Çalışma masam vardı. Nereye gittiler lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bekle, onları bulacağım. Bırakmam ki ben onları. Onları bulurum ben. Bulurum bulurum bulurum. Nereye gitti onlar? Burada mı lan? Bunun altında ne var ya? Bunları ben koymadım. Toprak var. Toprağın ismi ne? Çorak toprak. İlk defa görüyorum lan ben bunu. Şu an ilk defa hayatımda şu an ilk defa gördüm oyunda lan. Daha önce hiç görmemiştim ya.
Fatma teyzem, sesli WhatsApp.
Daha önce hiç görmemiştim. Daha güzel bir şey olabilir ya. Neyse uçalım.
Teyze, telefonum İyiyim valla, ne yapayım?
Hızlıca gidelim. Başka bir köy bulalım. Köy falan. Şurada benim farmım var. Şuna gideceğim. Arkadaşlarımla yapmıştım ben burayı. Ama buraya girince çok çıkması zor oluyor ya. Uğraş uğraş bitmiyor. Benim evin arkasındaki buraya gidelim. Evin arkası değil de başka bir ev.
Gideyim mi? Bismillah. Böyle bir yer. Burada altında sandıklar var. Şimşek çakıyor. Şimşeği düzelteyim, bekle. Açık. Gol mü attık lan? Bekle. Maç koleye girdim. İkinciyi attık herhalde ya. Neyse. Minecraft'ta devam. Hemen. Heh, gel geldik. Oha oğlum kaç tane düştü lan? Bu da düştü. Aslında buraya bir şey koyacağım. O öldürecek onları. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Bekle, küreğim nerede benim? Kum. Kum nerede? Kum güzel bir şey. Kumu seviyorum canım. Bekle. Şuraya bir şey yapacağım. Şöyle bir köprü mü yapsam? Yap yapsam güzel olur mu ki köprü ya? Köprü belki güzel olabilir. Ya ben köy buluyorum ya. Köy bulmak dışında yapabileceğim bir şey yok. Ya da zombi köylü bulacağım. Sonra bir tane cadı bulacağım. Onu iyileştireceğim ve yapacağım. Altın elma yapmaya gidiyorum ben ya. Ya benim şeylerim nerede ya? İçi elmas doluydu oğlum o şeylerin, şalkırların. Elmaslarım benim hala burada mı yoksa şalkırların içinde kaldı mı? İçinde netherite blok falan her şey doluydu ya. üç dört altmış dörtlük, beş altmış dörtlük falan demir doluydu. Evet, burada yok. Şimdi ben nereden bulacağım? Ya Allah aşkına ya, nereye gitti? Bu evde mi? Eve mi koydum ben yoksa? Ne oldu ya, hadi. Bütün her şeyim gitmiş ya. Neyse. Aşağı inelim. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum. İkinci kere elmas kazacağım. Zümrüt var mı? Köy bulayım bari, gideyim bir şey yapayım. Ha, zümrütleri de almışım. Altın var mı? Altın olsun ya. Altın da almışım. Of. Ha, oğlum bug'a giriyor herhalde. Ne oluyorsa.
Bakın burada benim kolyem var. Benim değil, arkadaşım da. Benim dedim size. Nasıl? İçi bomboş ama ya. Bir şey yok. Şey var mı? Ender gözü? Ha, varmış. Heh, geldik. Hop. Güzel. Nasıl ama? Mükemmel mükemmel. Neyse ya, canlı yayını burada bitirelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atıp e, like atın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun.